Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Matematik video serimizin 9. videosunda yine birlikteyiz. Yine kaldığım yerden devam edeceğim. En son bu taban aritmatiğinden biraz bahsediyorduk. Giriş yapmıştık ama tam işlememiştik. Biraz oradan devam edelim. Ya taban aritmatiği bizim mesela kullandığımız işte aritmatik onluk sisteme göre. Onluk sistemde işte toplama çıkarma işlemleri falan yapıyorsun. Mesela 24 sayısıyla 36 sayısını topluyorsun. Diyorsun ki 4, 6 daha işte nedir? 10. Elde var 1 diyorsun, değil mi? Sonra 2 ile 3'ü topluyorsun. Bu bir tane ondalık için olduğu için buraya geliyor. 60 diyorsun. Bunu onluk sistemde yapıyorsun aslında. Biz mesela onluk sistemlik bir sayıyı işte 5'lik, 2'lik, 3'lük bir sisteme çevirebiliriz. Mesela ne yapmıştık? Onu 4'e mi bölmüştük? İşte 2 defa var demiştik. 2'ye mi bölmüştük? 3'tü galiba. İşte 3 kere 3 9 demiştik. Şuraya 1 geldi. Veya ikilik sistemde mi yazmıştık? 210 bulmuştuk. Tam hatırlayamıyorum da 5 demiştik. 10 elde var 0. İşte bir daha 2'ye böldük. Kaç defa var? 2 defa mı var? 2 kere 2 4, elde kar 1. 210. Demek 10 sayısı. Ha, bunu bir daha 2'ye bölmemiz lazım. Çünkü sürekli 2'ye bölüyoruz ya. Bunu bir daha 2'ye bölmemiz lazım. 2 kere 1 2. Elde var 0. O kaça karşılık geliyor? 1 0 0 yani 1010'a karşılık geliyor. 1010'a karşılık geliyor ikilik sistemde. Şimdi taban aritmatikte şöyle bir şey var. Herhangi bir onluk sistemi işte ikilik, üçlük tabanda yazabilirim. Yalnız şuna dikkat etmem gerekiyor. Mesela içeride rakamlar var. A, B, C, D olsun. Tabanı da E olsun. 5 tabanında, 2 tabanında. Tamam mı? Mesela buradakilerin hepsi E'den küçük olmak zorunda. Buna dikkat edeceksiniz. C de E'den küçük olmak zorunda. D de küçük olmak zorunda. Tamam mı? Mesela bununla ilgili işlemler yapabiliriz. Tam onluk sistemde tutayım. 28 sayısını alalım. 28 sayısını 5'lik sistemde yazmaya çalışayım. Nasıl oluyor? Sürekli 5'e bölüyorum. Kaç defa var? 5 defa var değil mi? 5 kere 5 25. Buradan kaç kalır? 3 kalır. Direkt şey yapıyorum. Kısa direkt kalanını yazıyorum. Şimdi 5'lik sistemde yazdık. 5 kere 5 25. 3 kaldı. 5 bir daha 5'e bölünür mü? Yani bölünene kadar gideceğiz aşağı doğru. Olay bu, tamam. Bölünene kadar gideceğiz aşağı doğru. Bir daha 5'e bölüyorum.
Kaç defa var? Bir defa var. Kalan ne olur? Yine 0. Yine en sondan başa doğru yazacağız bunu. Demek ki 28 sayısı 5'lik sistemde 103'e karşılık geliyor. Bunun sağlamasını nasıl yaparız? Sağlaması şöyle. Bunu tersten yapmıştık. Şurada en sağdan başlayarak 0, 1, 2, 3 diyorum. Tamam mı? 0, 1, 2 diyorum. Şunu sileyim. Şimdi 28 çıkacak mı? İçeridekini yazıyorum. 3 çarpı 5 üzeri 0 artı 0 çarpı 5 üzeri 1. Tersten de 5'lik sistemi onluk sisteme çeviriyorum şu an. 0 çarpı 5 üzeri 1 artı 1 çarpı 5 üzeri 2. Bakalım. 5 üzeri 0 daima 1'dir. Yani bir tane sayının 0 hariç bir tane sayının 0. kuvveti 1'dir daima. Yani x üzeri 0 1'dir. Tabi x burada 0 olmama koşuluyla. Tamam mı? Bir şeyin 0, yani 0 haricindeki diğer sayının 0. kuvveti 1'dir. Öyleyse buradan 3 çarpı 1 gelecek. Artı 0 ile hangi sayıyı çarparsan sonuç 0 olur. Bunu biliyorsunuzdur. Bazen bununla ilgili böyle şey olabiliyor. Diyor ki mesela bir video izlemiştim. Telefon üzerindeki bütün rakamları tuşla bütün sayıları çarparsanız sonuç ne olur diye. Çocuğun bir tanesi hesaplamaya kalkıyor. Oysa arasında bir tane 0 var. Nereye çarparsan çarp sonuçta 0'a çarpınca 0 olacak sonuç. Artı 25. 5'in karesi. Buradan ne geldi? 28 geldi sonuç. Sağlamasını yapmış olduk. Şimdi bu beşlik sistemle aralarında toplama çıkarma işlemleri yapalım. Mesela beşlik sistemde iki tane sayı çıkartalım veya toplayalım. Tamam mı? Mesela beşlik sistemde 103 sayısını beşlik sistemdeki 44 sayısıyla toplamaya çalışalım. Aynı onluk sistemde yaptığımız gibi elde falan olacak. 5 ile bölümünden kalanı alacağız. Tamam mı? Şimdi şu yine 5'te birler basamağı işte şeklinde alt alta gelecek şekilde bunları yazdım. Toplayacağım ben şimdi. 3 4 daha 3 4 daha normalde 7 eder. Ama ben 7'yi 5'lik sistemde yazamam. Öyleyse 5'lik sistemin içinde kaç tane yani o 7'nin içerisinde 5'ten kaç tane var onu hesaplamam lazım. 7 geldi ya. Kalanı buraya yazacağım. 5'e böldüm. Bir defa kalan 2. Demek 2'yi buraya yazacağım. Kaç tane 5 var? Bir tane. Onu şuraya yazdım. 1. Bir tane 5'im var. 0 ile 4'ü topladım. Bir de elde var 5'lik. 4 1 daha 5. 5'i de öyle yazamam.
5'i de nasıl yazacağım? Kalan 0, elde 1 yazacağım. Yani buraya 0, bir tane elde olacak. Tamam. Onu da şununla toplayacağım. Demek 202'ye karşılık geldi. 5'lik tabanda. 5'lik taban aynı onluk tabanda yaptığımız gibi topluyoruz. Çıkarma işlemi yapalım. Bu sefer çıkartalım bu ikisini. Şunu da siliyorum. Biraz böyle uğraşınca bakınca çözdükçe zevkli geliyor. Mesela 3'ten 4 çıkmaz. Onluk sistemde çıkmaz, burada çıkmaz. Çünkü 3 4'ten küçük bir sayıdır. Ne yapacağım? Şuradan gidip bir tane 5'lik alacağım. Bir tane 5'lik alırsam normalde biz onluk alıyorduk değil mi? Bir sonrakine gidip oradan onluk alıyorduk. Bu sefer 5'lik sistemde 5 alacağım. Yani taban 4 olsaydı gidip 4 alacaktım. Burada 5'lik olduğu için 5 alıyorum. Buradan bir tane 5 aldım. Ne yaptım? Bunu ilave ettim. 8. 8'den 4 çıktı, 4 kaldı. Şimdi burada normalde 10 vardı. Burada ne gelecek? 9 gelecek değil mi? 9'dan 4'ü çıkartacağım artık. 9'dan 4 çıkarsa 5 gelecek. Değil mi? Ama burada bunu yapabilir miyiz? Hayır, hayır 9 dedim. Pardon. Özür. Burada 0 var ya. Buradan gidip 0'dan 4'ü çıkartamıyorum. Doğru mudur? Bir 5'lik almam lazım. Şuradaki 5'liği buraya ilave etmem lazım. Artık burası 5. Tamam mı? 5'ten bir tanesini verdim. Geriye 4 kalmıştı. O zaman bu da 4 0 olacak. Değil mi? Bir dakika dur. Trafik karıştı. Şimdi 3'ten 4 çıkartamadım değil mi? Aynen burası 0 olacak ya. Şöyle bir şey gelecek. Sağlamasını yapalım. Bakalım harbiden öyle gelecek mi? Bir kontrol yapıyorum şu anda. Topluyorum bunu. 4 4 daha kaç eder? 8 eder. 3. Burada elde var 1. 4'ü aşağı alacağım. 4. Bir de şurada elde var 5. 5'i ben 5 olarak yazamıyorum. 0 1 olarak yazıyorum. Yani 5'i bölersem eğer 5'e 10 gelecek. Değil mi? 1 0 şeklinde. Öyleyse doğru yaptık. Evet, 5'lik sistemde böyle oluyor.
Taban aritmatiğinde böyle yaptık. Ya bunlarla ilgili işlemler yaparsınız. Bir tabandan bir tabana nasıl çevirebiliriz? Mesela o da aklıma geldi. Şimdi üçlük tabandaki bir şeyi beşlik tabana nasıl yazabilirim? Enteresan. Mesela üçlük tabanda ise içerisi 3'ten küçük olmak zorunda. 2, 1, 0 sayısı üçlük tabanda acaba beşlik tabanda kaç tekabül ediyor? Şuraya x diyeyim hadi. Beşlik tabanda. Ne yaparız? Bunu onluk sisteme çeviririz. Onluk sistemden de beşlik sisteme geçeriz. Ne yapıyorduk? Şuraya 0, 1, 2 yazıyorduk. Hemen 0 çarpı 3 üzeri 0 artı 1 çarpı. Yani şuradaki sayıları çarpıyorum. 3 üzeri 0, 2 çarpı 3 üzeri 2 olacak. Artı 2 çarpı 3 üzeri 2. Bakalım kaça karşılık geliyor? Burası 0 olduğu için 0. Bakmaya gerek yok. Buradan 3 gelecek. Buradan kaç gelir? 3'ün karesi 9'dur. 9'a 2 çarparsam kaç olur? 18. Cevap 21 mi geldi? Şimdi onluk tabanda, üçlük tabandaki 210 sayısı onluk tabanda 21'e tekabül ediyor. Şimdi 21 tabanlı 5 tabanlı nasıl yazabiliriz? Sürekli 5'e bölüyorduk değil mi? Hadi bölelim. 21'i 5'e böl. Kaç defa var? 4 kere 5 20. Elde ne kaldı? 1 kaldı. Şimdi 4 5'ten küçük mü? Daha bölebilir miyiz? Hayır, bölemeyiz. Öyleyse cevap 41 olacak. 5'lik taban. Yine ne yapıyoruz? Şöyle sağdan sola doğru yazıyoruz. Anlaştık mı? Bir de şu şeyden bahsetmiş miydim ben? Birden neye kadar olan sayıların toplamı. Köklü ifadelere geçmeden bir de onlardan bahsedelim isterseniz. Onlar da çok güzel. Şimdi ispatıyla birlikte vereceğim. İspatı çok hoş. Gauss diye bir adam var, matematikçi. Daha ilk öğretime giderken, ilkokula giderken hocası bir tane soru soruyor. Diyor ki işte, hatta bunun bir filmi de var. İsmi aklımda değil ama onun hayatını anlatıyor. Orada da gösteriyor. Şimdi 1, 2 artı 3 artı böyle 100'e kadar olan sayıların toplamının sonucunu istiyor. Tamam mı hocam? Burası çok hoş. Öğrenciler çözmeye çalışıyor. Ondan sonra Gauss'ta geliyor. Şöyle bir şey yapıyor. Birin altına mesela bunu birden 100'e kadar yazdı ya. Bu sefer tersten yazmaya başlıyor. Tersten yani geri sayıyor. 100, 99, 98, 97. Hemen bunu yazıyor. 100, 99, 98 artı böyle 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 gidiyor. En son 1'e ulaşıyor. Sonra diyor ki ben bu ikisini toplayayım diyor. Bak dikkat edersen 1 artı 100, 101. Artı 2 artı 99 gene 101. Sonra 3 artı 98 gene 101.
Tabii bir düzden bir tersten yazınca şunları karşılıklı gelen terimlerin toplamları aynı olacak doğal olarak. Böyle gidiyor. Nereye kadar? En son %1 topluyor, 101 geliyor. İspatı çok hoş, çok tatlı. O Gauss denilen adam da bayağı çok iyi bir matematikçi yani. Bakabilirsiniz. Bulduğu teoremler, yaptığı şeyler. Şimdi bu 101'lerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 100 tane var. Demek bunun sonucu 100 tane 101 diyor. Tamam mı? 100 tane 101 demek. Bunların toplamının sonucu 100 tane 101 olduğu için 100 çarpı 101 şeklinde yazıyor. Süper. Diyor ki ben bunu iki defa topladım diyor. Hoca sadece şunu sormuştu yukarıdakini. Ben iki defa toplam aldığım için bunun yarısını alayım diyor. Doğal olarak cevabı 50 çarpı 101 olarak buluyor. Diyor ki bu 100 için böyleyse diyor ben bunu genelleştiririm diyor. Şu 100 gördüğüm yere n yazarım diyor. İşte 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon artık kaçsa. Şuraya n yazarım diyor. Ha, genelleştiriyor. Bunu 100 için yapabiliyorsam hepsi için yapabilirim diyor. Buraya da 100 yazıyor. N yazıyor. Tabii şunlar da n-1, n-2 olur tabii doğal olarak. Şurası n, n-1, n-2. Ne oldu? Bu n, n artı 1 oldu değil mi? Şu n, bak n yerine şunun yerine n yazacak. Bu da neye karşılık geliyor? N artı 1'e karşılık geliyor. Öyleyse sonuç 1'den n'ye kadar olan sayıların toplamı. 100 çarpı yani n çarpı bunun bir fazlası n artı 1 bölü 2. İşte 1'den n'ye kadar olan sayıların toplamını biz bu şekilde yapıyoruz. Gauss bunu böyle bu şekilde ispatlıyor. İspatıyla birlikte verdim. Bence çok güzel. Şimdi böyleyse bunlar ardışık sayılar değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 ard arda gelen sayıları biz ardışık sayılar diyoruz. Bunun ispatı böyle. 1'den n'ye kadar olan sayıların toplamı. 1'den 50'ye kadar olan sayıların toplamı nedir? 50 çarpı 50'nin bir fazlası. Yani 51 bölü 2. Tamam. Peki. Biz bunu acaba çift sayılar içinde böyle yapabilir miyiz? Çift sayılar nelerdi? 2 artı 4 artı 6, 2, 4, 6, 8. Böyle gider. Atıyorum 100'e kadar gitsin. Bu sayıların toplamını biz şey yapabilir miyiz? Bulabilir miyiz? Şöyle bulabiliriz. Şimdi bak bunlar hep çift sayılar. Bu iki parantez alabilir miyim ben bu sayıyı buradan? 1, 2 çarpı 1'den 2. Bu 4 nedir? 2 çarpı 2. Ortak çarpan parantezini almayı göstermiştim herhalde. Bu 3 çarpı 2'dir. 2 parantezini alırsam buradan 3 gelir. Bu 4, 8 nedir? 3 çarpı 2 çarpı 4'tür. Doğal buraya 4 gelecek. Bu şekilde.
Nereye kadar giderim? 50'ye kadar. Bak. Yukarıdaki ifadeyi bu şekilde iki parantezine alarak yazdım. Bak burada ne var? Ardışık sayıların toplamları var. 50'ye kadar. Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Şurasının 50 çarpı n çarpı n artı bölü 2. Daha demin gördük. 50 çarpı 51 bölü 2. Tamam mı? 2 de buradan vardı. Bunların sonucu ne olacak? 50 çarpı 51 artık kaç ediyorsa. N çarpı n artı 1 oldu bak. Çift sayıları aldım. N çarpı n artı 1. Eğer ben şuraya 2n dersem sonuç ne çıkıyor? N çarpı n artı 1 çıkıyor. Öyleyse genellersek. Şunu genellersek. Çift sayıları. Şunu siliyorum. Şunu da sileyim. Bak son terim 2n olmak koşuluyla bu çift sayıların, ardışık çift sayıların toplamı n çarpı n artı 1'e tekabül ediyor. Çok kolay. Demin iki parantez alarak bunu ispatlayabiliyorsunuz. İki parantezini aldım. Birden n'ye kadar olan sayıların toplamının n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu söylemiştim. Bir de bunu tek sayılar için yapıyorlar. 1 artı 3 artı öyle gidiyor işte. Sonu da 2n eksi 1 olacak şekilde. Bak sonuna 2n eksi 1 dersen bunların toplamı n kare oluyor. Tamam. Tek sayılarda böyle. Biraz da köklü ifadelerden bahsedelim. Köklü ifadeler a bölü b şeklinde yazılamayan, a bölü b şeklinde yazılabilen biz sayılara rasyonel sayı demiştik. A ve b tam sayı olmak üzere. A ile B eleman tam sayı olmak üzere. Bu şekilde yazabilenlere biz rasyonel sayı, bu şekilde yazılamayan reel sayılara da biz irrasyonel sayılar diyeceğiz. I ile göstereceğiz. Bu şekilde yazılamayan, yani şöyle bir sayı doğru çizersek, tabi bu sonsuzdan gelip sonsuza gidiyor biliyorsunuz. Reel sayılar doğrusu. Bir rasyonel bir de irrasyonel sayılardan oluşuyor reel sayılar. Şöyle birleşim rasyonel eşittir reel sayılar. Şu birleşim manasına geliyor. Şu birleşim konusu bahsetmiş miydim bilmiyorum ama birleşim. Yani birçoğunu belki irrasyonel sayılar oluşturuyor. Ya da irrasyonel sayılar şöyle de diyebiliriz.